Start verildi ve İzmir'de günün 3. koşusu başladı. Dağınık bir çıkış oldu. Auspicious rakiplerinin 15 boy kadar gerisinde başladı. Atom Cemil'de 10-12 boy kadar oyalandı. Yine 6 numaralı Auris de 7-8 boy kadar kaybetti. 4 numaralı Starman liderliği aldı. Farkı 1,5 boya kadar çıkardı. 1 numaralı Big Sadler peşine düştü. Onların 2 boy kadar gerisinde dışta 4 numaralı Perotti, yarım boy kadar geride. İç kulvarda 2 numaralı Coco Jumbo 1 boy kadar geride. 7 numaralı David yarım boy kadar geride, 10 numaralı Kuyruklu Yıldız 5 boy kadar geride, 9 numaralı Moksha onun 7-8 boy kadar gerisinde, 6 numaralı Auris, Auris'in 5 boy kadar gerisinde Atom Cemil, Atom Cemil'in 10 boy kadar gerisinde Auspicious sırasıyla safkanlar 1200 metre start yerine ulaşmak üzere. Liderlik 4 numaralı Starman'de, fark 1,5 boy. 1 numaralı Big Sadler ikincilikte. 1,5 boy kadar geride içeride. 2 numaralı Coco Jumbo, dışta Perotti. Onların 2 boy kadar gerisinde 10 numaralı Kuyruklu Yıldız, 1,5 boy kadar geride. 7 numaralı David sırasıyla son 1000 metreye girildi. 4 numaralı Starman yarıştaki liderliğini koruyor. Fark 1,5-2 boy kadar. İkincilikte yine 1 numaralı Big Sadler var. 1 boy kadar geride içeride. 2 numaralı Coco Jumbo. Dışta 3 numaralı Perotti. 4-5 boy kadar geride 10 numaralı Kuyruklu Yıldız içeride. 7 numaralı David 7-8 boy kadar geride Atom Cemil sırasıyla. Safkanlar son 600 metreye doğru ilerliyor. 4 numaralı Starman liderliğini koruyor. Fark 2 boy kadar. Dıştan yaptığı ataklarla ikinciliğe 3 numaralı Perotti sarktı. 2 boy kadar geride içeride 1 numaralı Big Sadler. Dışında 2 numaralı Coco Jumbo sırasıyla viraj dönüldü. 4 numaralı Starman virajı 2 boy farklı önde döndü. 3 numaralı Perotti ikincilikte, 2 boy kadar geriden ortadan Coco Jumbo'nun, daha geriden Kuyruklu Yıldız'ın çabalarıyla Safkanlar son 200'e doğru ilerliyor. Bariyer dibinde 3,5-4 boy farklı 4 numaralı Starman lider. İkincilikte Perotti var, onun 1 boy kadar gerisinden 2 numaralı Coco Jumbo'nun çabaları var. Son 150 metreye 4 numaralı Starman yalnız girdi. Farkı 5 boya kadar çıkardı. Startla birlikte öne düştü. Her yerin önde koştu yarışın ve yarışı kazandı. 10 numaralı Kuyruklu Yıldız ikinci, 2 numaralı Coco Jumbo üçüncü, 3 numaralı Perotti dördüncü, 1 numaralı Big Sadler ve 5 numaralı Atom Cemil arasındaki beşincilik kararı da varış hakemlerine kaldı. 4 numaralı Starman Bekir Mert Mırık'la yarışı kazandı. 2 numaralı Coco Jumbo ile eküri start aldı.